Arkadaşlar merhaba. Bir tane kral tacı kazıyacağız. Bakalım bunda ikramiye bulabilecek miyiz? İlk önce bonusları mı kazıyalım bir? Bonuslardan başlayalım. Evet, bonuslarımız boş çıktı. 3 tane elmas. Evet, ikinci sırada yukarıdan aşağı bir elmas, bir kolye, bir elmas daha devam ediyor ama bu sırada hepsi bozulacak. Elmas bozulmadı. Kolye de bozulmadı. Bu elmas da bozulmadı. Ama tabii bu son sırada bozulacak. O çıktı. Bu da çıktı. Bu da çıktı. Üçü de çıktı. 500. 1000, 1500, 500 de bu. 2000. Bakalım buradan devam edecek mi? Aynısı oldu. 3 kolye bir yüzük. Sadece yukarıdan aşağı kolye devam ediyor. Evet, o da bozuldu. 2000 liraya kadarmış. Bir tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. Birinci oyunda 1000, iki tane 500 bulduk. 2000 lira ikramiye bulduk. 500'ü çıkarsak 1500 lira karımız var. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.